Medikal alan müdürünün en temel görevini aslında sorumlu olduğu molekülün doğru zamanda doğru hastaya ulaşmasını sağlayabilmek şeklinde özetleyebiliriz. Tabii bunun sağlanabilmesi için de ürünle ilgili güncel literatürün düzenli olarak takip edilmesi, hatta gerektiğinde literatür oluşturulması, hekimlerden konuyla ilgili düzenli içgörü alınması oldukça kritik. Günün sonunda elde edilen tüm bu verinin de gerek diğer hekimlerle gerekse iç paydaşlarla paylaşılması ve tüm bunların ışığında ürünle ilgili doğru stratejinin geliştirilmesine katkıda bulunulması da medikal alan müdürünün diğer sorumlulukları arasında diyebiliriz.
Bir doktor veya eczacı medikal departmana girerse eğer medikal alan müdürü olarak başlayabilir işe. Bununla birlikte Pfizer'de farklı deneyimler de var. Klinik araştırmalar departmanında yine aynı zamanda ruhsat departmanımızda da uygun pozisyonlar mevcut. Kariyer yolunda yine farklı şekilde ilerlenebilir. Ee, ilk başta başlanılan departmanda bir üst yönetici pozisyonu olabilir. Ee, daha sonra onun da ilerisi departman direktörlüğü e, her zaman mümkün. Bununla birlikte e, Pfizer'in çok önemli bir şansı bence bu. E, global pozisyonlarımız. Gerek Türk, Türkiye yerleşik, gerek yurt dışı yerleşik şekilde global pozisyonlarda her zaman şansımız var. Ve gururla söyleyebilirim ki e, Türkiye'den de bir sürü yöneticimiz şu an bu pozisyonlarda bulunuyorlar. Bir medikal alan müdüründen temel beklentiler mevcut. Bunların başında veri hakimiyeti geliyor. E, bu veri üretimine yolunda hakimiyet gerekiyor. Bu verileri stratejik düşünceyle birleştirmek gerekiyor. Bunun yanında ikna kabiliyetinin yüksek olması, iletişim becerilerinin güçlü olması, sonuç odaklı olmak, çatışma yönetimi beklenilen özelliklerden. E, okunuşu derim. E, Pfizer diye okuyanlar var, Pfizer diye okuyanlar var, Pfizer diye okuyanlar var. Doğru seçenek C şıkkı Pfizer.
Pfizer Medical'de part-time çalışanlar bir medikal alan müdürünün yaptığı her alanda onlara destek olarak tecrübe kazanabiliyorlar. Bunları saymak gerekirse literatür taraması olabilir, ruhsat veya geri ödeme dosyalarının hazırlanması olabilir, erken erişim programlarının dosyalarının hazırlanması olabilir, ajanda oluşturulması, ajanda takibi, not tutulması olabilir, danışma kurullarına not tutulması olabilir, kongre takibi olabilir. Dolayısıyla burada çalışan part-time'lar bir medikal departmanda edinebilecek tüm tecrübeleri kazanabiliyorlar. Eğer geleceğinde medikal departmanda çalışmayı düşünen arkadaşlarımız varsa çok kıymetli bir tecrübe olacağını düşünüyorum onlar için.
Ben hala ararım bilinmeyenin ulaşılmaz balını. Apansız uyanır düşlerin tek güzel yerinde.
Pfizer'de birçok kulüp var. Ee, özellikle bizzat ben de Pfizer Radyo Kulübü'nü kendim kurdum. iki bin yirmide kurmuştum, tam pandemi döneminde. Bir ses, bir soluk getirmişti açıkçası. Bir de müzik kulübündeydim aynı zamanda. Şimdi, e, bir grubumuz var ve stüdyo aktivitelerine katılıyoruz ayda bir olarak. Dolayısıyla kendini gerçekleştirmeye fırsatı buluyorum Pfizer'de gerçekten. Kendimi gerçekleştirme fırsatlarına yer verdiği için Pfizer'i gerçekten çok seviyorum. Hayallerini gerçekleştirmek için burada sınır yok. Pfizer'in ofis ortamını bizzat yine <laughs> projenin içinde olduğum için, e, bence, e, çok rahat bir ofis var burada ve herkes herkesi görebiliyor, e, tanışabiliyor, konuşabiliyor. Gayet güzel bir ortamımız var burada. Zaman zaman evet, oğlum benimle ilgili daha çok hava atıyor. Babam Pfizer'de çalışıyor diye. Hastalara dokunmak.
Pfizer bir okul, Pfizer Medikal Departmanı olarak sürekli öğrenme prensibi bizim en önemli önceliklerimizden. Buradan hareketle Pfizer Medikal ve Eğitim Departmanı ile birlikte kariyer yolculuğumuza rehberlik yapacak bir eğitim programı planladık. Bu kapsamda öncelikle Koç Üniversitesi ile işbirliği ile birlikte Mini M B A programı niteliğinde bir eğitim programı oluşturuldu. Aynı zamanda medikal departmandaki arkadaşlarımızın her birinin ayrı uzmanlık alanları var. Bu arkadaşlarımıza bir iç eğitmen ekibi oluşturuldu. Hem iç eğitmen ekibiyle hem alanında uzman sektör tecrübeli dış eğitmenlerle birlikte bilgi ve deneyim paylaşımı içeren eğitimler planlandı. Bu kapsamda dijital kültürden stratejik düşünmeye, kritik makale okumaya gibi birçok eğitim bulunmakta. Medikal Akademi olarak yeni dönemde yeni eğitimler planlamaya devam ediyoruz.
Öncelikle şunu söylemeliyim ki bu önemli bir kariyer kararı. Arkadaşların büyük bir isteklilikle bu yolculuğa çıkmaları lazım. Bu yolculuk onların her türlü eğitimle donatılacağı ve kendilerini geliştirirken yeni bir kariyer de elde edebilecekleri önemli bir yolculuk. İsteklilikleri olduktan sonra bu şirkette onlara her türlü destek sağlanacak ve gelişimleriyle birlikte yeni bir uzmanlığa sahip olacaklar.
iki bin on üç yılında medikal müdür olarak girdim ben. Ee, üç sene medikal müdürlük yaptım. Sonra o inflamasyon bölümünün medikal lideri oldum. Ondan sonra kısa bir süre onkolojide de e, terapötik alan müdürlüğü yaptım. E, iki bin on dokuzdan beri de e, gelişmekte olan pazarlarda e, çeşitli sorumluluklarım oluyor.
Gelin derim yani. Çıkın çıkın gelin derim Seda Sayan gibi. <laughs> Gelin, Pfizer iyi yer yani bura. İkincinin ne olduğunu bilmediğim için pizza. Dürüm mü? Yok, pizza. Kruvasan diyeyim de ikisini de seçmem aslında. Akdeniz iklimi. Maraş dondurması. Ama ben bir şey söyleyeyim. Ben olsam Zeki İnal'dan şöbiyet yemeği tercih ederim. Yani bence o evrimin geldiği en üst nokta.
Medikal departmanın bir günü hekimle beraber de olabilir, eee, ofiste geçirdiğimiz bir gün de olabilir. Eee, eğer hekimle geçirdiğimiz bir günse veya kongreye gittiysek o zaman, eee, kongrede ya da hekimle görüşmemizde önceden belirlediğimiz konu başlıklarıyla beraber hekimlerimizin yanına gidiyoruz. Sonrasında bu konu başlıklarıyla ilgili kendilerinden içgörüler toparlıyoruz. Bu içgörüleri de sonrasında Pfizer'in iç paydaşlarıyla paylaşmak üzere günümüzü tamamlıyoruz. Tabii bazen bu içgörüleri aldıktan sonra, eee, gerçek yaşam çalışmaları için tohumlar atılabiliyor, başka projeler için tohumlar atılabiliyor. O zaman da ne yapıyoruz? Ofis günümüze geliyoruz. Ofis günümüzde neler, nasıl geçiyor bir günümüz? Eee, tabii yoğun bir mail trafiği oluyor. Ofiste böyle yoğun maillerimize cevap verirken, kahve çayımızı içerken bir yandan da iç paydaşlarımız, pazarlama, emm, pazara erişim, eee, bunun yanında, emm, başka departmanlarla olan ortak, eee, toplantılarımızı yapıyoruz ve bu, eee, proje fikirlerimizi hep beraber değerlendirip günümüzü sonlandırıyoruz.
Beni en çok motive eden şey yaptığımız işin günün sonunda hastalara dokunması ve bunun kitlesel olarak gerçekleşmesi. Pfizer olarak attığımız her adımın, yaptığımız her işin bilimsel bir veriye dayanıyor olması ve referanslandırılabiliyor olması çok kritik. Zaman zaman bu bilimsel veri ihtiyacını tespit etmek ve bu veriyi üretmek de işimizin bir parçası. Bu bilimsel odaklı yaklaşım ile hastalara hizmet ediyor olmak benim için olağanüstü motive edici.